Merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit Demirel. Şimdi en ilginç sitelere bakıyoruz. Basalım böyle place'e. Böyle değişik bir şey. Arkadaşlar, böyle bir şeyler yapıyoruz. Böyle mouse hareket ettirince böyle oluyor arkadaşlar. Kapatalım bu siteyi. Bir kez daha yapalım rastgele. Arkadaşlar, bu dünyanın en dünyanın demeyeyim de bir bayağı bir çok uzun bir köpek. Aa, iniyorum. Bug buldum arkadaşlar. Oha arkadaşlar, sakın bunu kopyalayıp yorumlara atmayın. Çö çöker. Arkadaşlar baksanıza kaç oldu. Artıyor orası hep yaptığımızda. Bunun sonu gelmez arkadaşlar. Kapatalım bunu da. Yeni bir şey açalım. Yine arkadaşlar. Bakıyoruz. Roblox reklamı çıktı. Bunu anlamadım arkadaşlar. Çıkalım bundan da. Please ne diyelim. Bu ne arkadaşlar? Time bir diyor, time üç diyor. Reset diyor. He, bir, iki, üç yapacağız herhalde. Tamam, kolay, ben yaparım. Ama biraz zora benziyor. bir yap, biri yaptık ama yok. Bu da zor. Evet arkadaşlar, nasıl yapacağımı bulamıyorum.
Bunu nasıl yapacağız abi ya? Ve kapatıyorum arkadaşlar. Basalım neyse. Önde ne yapacağız? Yine aynı site çıktı herhalde. Erkek or erkek veya kadını seçin diyor. Anlamadım. Yine aynı site herhalde. Değişik bir şey. Kapatalım. Başka bir. Evet arkadaşlar, bu ne, bakıyoruz buna da. Şu an anlamadım. Heh. Şunu açayım. Bunu açayım. Şöyle buydu herhalde. Ya. Aha, bunu görmüştüm. Evet arkadaşlar, bir tane yaptık. Şuradaydı bu da. Bunu bir tane daha yaptık. Aha, bunun buradaydı. Bir tane daha yaptık. Bu yok. Bu buradaydı. Ah, nasıl? Bu bir yerdeydi ama buradaydı. Yok. Heh, buradaydı. Aha, bu buradaydı arkadaşlar. Hadi bitireceğiz. Bu burada nasıl? Buradaydı o zaman. Heh. Ah. Bu şurası yükseliyor arkadaşlar. Ve bu da buradaydı arkadaşlar. Ama ben bunu yüz almak istiyordum. Oo, bu bayağı uzun. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar. Bu ne? Değişik bir oyun bu da. Anlamadım. Böyle bir şey. Çok değişik. Canınız sıkıldığında bu böyle bu siteye girebilirsiniz arkadaşlar. Aha. Ne yapacağız bunu da anlamadım ben de. Anlamadığım için bunu da kapatıyorum arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar?
Bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar ama anlamadım. Arkadaşlar çok değişik şeyler yapıyoruz. Zigzag diyor, cat diyor. Turn diyelim. Bam. Ne süresi tutuyor anlamadım. Kapatalım bu siteyi de. Ben... Arkadaşlar bununla ne yapıyor? Yeni bir... Uhu, beni takip ediyor. Ha, bunu böyle, oha. Bir sürü şey takip ediyor. Hii, emojiler. Başka bir şey. Sol tık yapınca değiştirebiliyoruz. Uhu, uhu. Uhu. Ne bu? Oha. Uhu, uhu. Bir bunu şöyle deneyeceğim arkadaşlar. Ha, bu. En hızlısını alacağım. Oha. Çok hızlı oluyor. Yok, bu çok en yavaş. İki. En hızlı. Bu, o, bu en hızlısı işte. Uhu. Evet arkadaşlar, bundan da çok oynadık. Ho hey ho hey. Basın, sol tıka basınca böyle oluyor. Ho hey ho hey. Anladım. Ama değişik bir şey. Hiç yapacağımıza gerek yok. Evet arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? Anlamadım. Kapı. İşte bu en zoru ama ne oldu buraya? Ha, hangisini oynamak istersin diyor. Bunu oynamıştık. Bunu istiyorum.
Ne yapacağız anlamadım. Switch switch diyor. Yanlışlıkla farklı bir şey. Can't, not, twent, can't diyor, bir şeyler diyor. Ha, düştü.
Marry me with my money.
Ne diyor be?
Marry me with my money.
Evet arkadaşlar, siz göremiyorsunuz düştü ama. Oha. Kırıyoruz. Kır, kırınca renk değişiyor. Yani arkadaşlar bunları sıkılınca oynayabilirsiniz. Son bir şey daha bakalım ve sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, böyle bir oyun çıktı. Sıkılınca oynamak için eğlencelidir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni kanalımıza destek atmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.